Hepinize merhaba. Bu videoda size bütüncül tıptan söz edeceğim. Fonksiyonel tıp veya bütüncül tıp birbirinden ayrı şeyler ama son yıllarda hayatımıza giren kavramlar. Ben otuz senelik endokrin cerrahıyım. Benden önceki yirmi yıl önceki kuşaklar, yani bizim aslında hocalarımızdan önceki e, kuşakta mesela bir genel cerrah kalça kırığı ameliyatı da yapıyordu. Akciğer ameliyatı da yapıyordu. Hatta beyin cerrahlarının yaptığı beyin ameliyatlarını da yapıyordu. Ama tabii ki daha e, acil olan vakaları yapıyordu. E, ve o, o dönem yetişen e, cerrahlarda veya hekimlerde çok geniş bir bilgi havuzu vardı. Daha sonra bu dünyada da bizde de değişti. Çünkü her şeyi bilmek çok mümkün olmadığı için biz spesifik çalışmaya başladık. Yani karaciğer cerrahları, mide bağırsak cerrahları, benim gibi endokrin sistem cerrahları. Mesela benim gibi olanlar sadece tiroid paratiroid ameliyatı yaparken bazı endokrin e, cerrahları da meme artı endokrin yapıyor. Çünkü Almanya gibi ülkelerde meme de endokrin organ içerisinde kabul edildiği için ikisi birlikte ele alınıyor. Biz sadece tiroid paratiroid yapıyoruz. E, bu şekilde de yan dallar oluştu. Mesela gastroenterolojik yan dal, e, cerrahi yan dalı, onkolojik cerrahi yan dalı gibi. Yani biz birazcık zaman içerisinde organa doğru spesifik hale gelmeye başladık. Mesela karaciğer safra yolları cerrahlarından bile, onların arasında bile nakilciler ayrı oldu. Pankreası daha çok yapanlar, karaciğer tümörünü daha çok yapanlar gibi daha da spesifikleşmeler meydana geldi. Mesela kalın bağırsak, anorektal bölge, gastrointestinal sistem dediğimiz zaman sadece selim anorektal yani fissür, fistül, hemoroid gibi e, iyi huylu anorektal hastalıklar üzerine spesifikleşenler oldu. Kaldı ki aslında bu baktığınız zaman çok doğru bir şey çünkü çok zor, e, hastaların çok muzdarip olduğu bir konu. Önemsenmediği için de çok fazla insanın basit gibi e, görüp ilgilenmediği bir konu. Fakat bunun tabii şöyle de bir dezavantajı olmaya başladı bu kadar aşırı branşlaşmanın. Mesela ben tiroidle ilgiliyim, cerrahım, ameliyat ediyorum. Ameliyat sonrası hastalarımı takip ediyorum. Bu hastaların çeşitli şikayetleri oluyor. Bunlar illa tiroid nedeniyle de olabilir, olmayabilir de veya Hashimoto hastası geliyor ve bol miktarda çok geniş yelpazede şikayeti var.
Ben sadece tiroide, tiroid organı olarak bakarsam o zaman hastanın ilaç dozunun titrasyonunu yaparım. Bu şikayetler bundan değil deyip gönderirim hastayı. Tabii ki böyle olmuyor. Hem e, vicdanen böyle olmuyor hem de siz hekimlik açısından da tatmin olmuyorsunuz. Ve hasta hangi sorunları iletiyorsa onları çözmeye çalışıyorsunuz. Neden olabileceğini düşünüyorsunuz. Çünkü tiroid bir başına burada durmuyor. yirmi gramlık bir organ. Bu tiroidin beyinle ilgisi var, bağırsaklarla, böbrek üstü beziyle, bütün organların birbiriyle ilişkisi var ve organlar birbiriyle konuşuyor aslında. Görünmeyen iletilerle hep aralarında bir iletişim söz konusu. Hani hep diyorum ya, tiroid bezi T dört hormonunu yüzde doksan sentezler, ilaç kullanan hastalar T dört kullanır, T S H beyindendir. Beyin T dördü görür, ona göre hareket eder ama görmediği zaman T dört normalken de T S H yukarıda veya aşağıda çıkabilir. Bu bir ileti kopukluğudur. Yani organların kopukluğudur birbirinden. O nedenle ilaç dozlarını ellemeyin diyorum. Hastalar en azından tabii ki kendi doz titrasyonlarını yapmayacak ama T S H'ını on gördüğü zaman, dokuz gördüğü zaman panik olmasın diye bunu anlatıyorum. Bütün organlar birbiriyle iletişim halinde olduğuna göre, mesela bağırsaklar da bu organların içerisinde, bağırsaklar beyin olarak da kabul ediliyor biliyorsunuz. Çok çok önemli. O nedenle de kişinin beslenmesi, vitamin, minerali, bunların hepsini göz önüne almak lazım ve ona göre hastayı takip etmek gerekiyor. İşte bütüncül tıp dediğimiz, yani organı tek başına görmemek ve diğer organlarla da ilintisi olduğunu bilerek o yönde hastanın şikayetlerini dinleyip bunları ortadan kaldırmak. Fonksiyonel tıp da kısmen bu şekilde, biraz daha tabii ki daha değişik, daha detay, çünkü işte içinde bağırsak geçirgenliği var, toksinler var, ağır metaller var. Ama bütüncül tıp olarak baktığınız zaman bir romatolog, romatoid artrit geldiğinde, bir e, ne bileyim nörolog, miyasteni geldiğinde bu hastanın beslenmesini düzeltmesi lazım. Hasta kiloluysa kilo verdirmesi gerekiyor. Artık otizmde bile beslenmenin çok önemli olduğu yaygınlaştı. Bu farkındalık çok arttı. İşte bu da bütüncül tıptır. E, tabii ki her meslektaş şu anda bu şekilde bakmamakla birlikte zaman içerisinde bu algı iyice e, oturacak. Bu demek değil ki tabii ki takviyeler önemli ama yine kan tahlili yaparak bu gerekli takviyeler, temel takviyeler verilmeli. Bir kişi de günde altmış tane intihar eder gibi takviye alınması da çok hani hayatla bağdaşmayacak yaşama çok uymayacak bir e, durumdur. Mesela ben Hashimoto hastalarımda mutlaka beslenmede Akdeniz tipi beslenin diyorum. Yani çölyak gibi tamamen gluteni kes gibi bir kural yok Hashimoto'da. Ama kişiye çok dokunuyorsa tabii ki öyle yapmak lazım. Eğer bir çölyak şüphesi varsa tetkiklerinin yapılması gerekiyor. Yani tiroide sadece yirmi gramlık organı göz önüne alarak değil, bütün vücutla iletişimine bakarak e, hastalara yaklaşmak e, benim için benim benimsediğim bir yöntem. Bu videoda size bütüncül e, tıptan söz ettim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.